Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Karantina günlerinde yapılacak en güzel şeylerden biri de biliyorsunuz evcil hayvanlarımızla vakit geçirmek. Ben de bugün üretimhaneme geldim. Gördüğünüz gibi dün vitaminli su vermiştim. Tüylerini bitirdiler. Genel bir kendilerini toplasınlar diye. Gördüğünüz gibi hepsini ışıktan mıdır nedir biraz şey çıkıyor ama idare edin. Burada bengallerim var. Bunlar arkadaşlar çok çoğalıyorlar ya, anlamadım maşallah. Deli gibi çoğalıyorlar. Maşallah demeyi unutmayın. Buraya bıraktım. Burada güzel takımlarım var. Gördüğünüz gibi. Burada eşi attıklarım var. Bunlar eşi attıklarım. Dişisi yatıyor. Burada mavim var. Böyle bir mavi takımım. Gördüğünüz gibi. Burada bir renk çalışmamız var. Burada da bir renk çalışmamız var. Böyle bir renk. Burada var. Gördüğünüz gibi. Burada turuncu başlarımız var. Beyaz göğüs, siyah baş. Burada çok güzel bir renk çalışmam var. Üç yavruları var. Maşallah çok güzeller. Burada turuncu baş, kırmızı baş, silver. Burada turuncu baş var.
Burada benim sevdiğim renklerden. Bunda biraz tüy sorunu, tüye girdi. Tüy sorunu olmaya başladı. Burada turuncu başlarımız var. Bunlar geçen seneki kendi yavrularım. Bunlar da öyle, tüydeler. Genel durum bu. Burada bengallerimiz var. Bunlar hediye kümesi açtığım zaman hediye gönderen abilerim oldu. Al al al. Ben bakıcı kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. Zaten de hiç baktıklarımın falan hayrını göremedim. Bu sene doğru düzgün nedense yavru alamadık pek kuşaklarımdan. Burada yumurtalar var. Burada da yumurtalar var. Yani bunlar Goldie gibi bakamaz bence. Yani bilmiyorum, ben Goldie'nin yavru beslemesini gerçekten bayılıyorum yani. Mükemmel yavru besliyorlar hayvanlar. Şöyle üretimhaneyi göstereyim. Karşıdan göstereyim arkadaşlar. İşte burada bir sıramız var. Bengal. Ondan sonraki orada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 14, 15, 16 göz eş var. Salmada var. Bayağı kuş var. Şurada çok güzel beklediğim kuşlar var. Beyazlarım var. Renk çalışmaları yapmak istediklerim var ama daha yeni yani arkadaşlar. Yani şu saatten sonra umutluyum açıkçası. Çünkü bunların çoğu %80'i geçen senenin yavrusuydu. Yani yumurtladılar. Yeri değişti. Hayvanlar istediğim ayara gelmediler yani. Daha yeni yeni oturuyorlar. İnşallah bu sene güzel olur.
Burası bizim babaanneden kalma ev. Ben burada oturmuyorum. Ama işte burayı da değerlendirdik bu sevdadan. Bence çok güzel bir şey. Herkesin bence bir evcil hayvan beslemesini tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? Stres için, sinir için, psikoloji için gerçekten çok faydalı. Çocuklarınız için özellikle diyeyim. Yani merhamet açısından. Burada bakın bengallerim var. Bunların yavruları var. Beyaz beyaz atıyorlar yani. Uçamıyorlar, hatta tüyleri bile değişik. Ben bengalleri açıkçası pek böyle çok sevmiyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim, oldum olası bu hayvanları ısınamadım ama yani kıyamıyorum abilerime, ablalarıma. Bunlar sağ olsunlar. Bakıyorum. <laughs> Gene de yavaş yavaş alışmaya başlıyorum. Değişik değişik renkleri var bakın. Böyle yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben şuraları bir halledeyim. Tekrar yeni videolarla görüşürüz.